Fehmi Osman.
Evet.
Kız yok mu?
Kız yok.
Tamam, iki kardeş.
İki kardeş.
Peki Fehmi evli miydi?
Evliydi.
Kim ile evliydi?
Asiye Yılmaz'la.
Asiye kimin kızı? Hangi sülalede?
Asiye bir dakika söyleyeyim onu. Çavuşoğullarından. Hacıköy'ünden.
Hacıköy'ünden Çavuşoğullarından kimin kızı?
Çavuşoğlu Osman'ın
Osman'ın kızı Asiye.
Halası. Osman'ın halası.
Baba,
Babasının adını bilmiyorum.
Tamam, Osman'ın halası Asiye.
Evet. Evet.
Asiye. Peki bu Fehmi ile Asiye'nin evliliğinden kaç çocuk oldu?
Fehmi ile Asiye'nin evliliğinden
Adlarını sayar mısın?
Zehra, Ahmet, Nezmit, Nezmittin, Evet.
Bir, iki, Nec? Necmettin. Üç,
Nebiye.
Nebiye dört.
Dört tane.
Dört tane çocuk. Bunlardan yaşayan var mı?
Hiçbir tane yok.
Hepsi
Hepsi vefat etti, rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin. Peki bu Fehmi Yılmaz hangi okula gitti? Tahsili var mıydı?
Tahsili yoktu.
Yok.
Onu ben bilemiyorum ama yoktu.
Peki çoluk çocuğunu neyle geçindiriyordu?
Çoluk çocuğunu bu şey yapıyordu. Hızar kesiyordu. O
Eski hızar. Evet, bıçkı hızarı.
Bıçkı hızarı kesiyordu.
Tamam, bıçkı hızarı
Beşikdüzü'nde, Agise'de, Magise'de, oralarda.
Evet, biliyorum. Çırpı ipi falan vardı, biliyorum.
Evet.
Evet. Hızar işçiliği yaparak ailesini geçindiriyordu.
Geçindiriyordu.
Peki askere nereye gitti?
Askere bu şeye, Tekirdağ tarafına bir yere gitti.
Peki oradan hangi savaşa katıldı?
O Rus Harbi miydi? Orada Tekirdağ tarafı.
Birinci Dünya mı, İstiklal Harbi'ne mi katıldı?
İstiklal Harbi'ne.
İstiklal Harbi'ne katıldı.
İstiklal Harbi'ne katıldı.
Peki dönüşte gazi olduğuna göre döndü.
Döndü.
Dönüşte bu İstiklal Harbi'ne girdiği hatıralarından anlattı mı? Savaş anında sıcak temaslarla ilgili.
Onlardan pek hatırlamıyorum o zaman şeydik
Yani düşmanı şöyle yaptık, böyle yaptık diye bir şey.
Ya o süngüyle çarpıştıklarını, İşte süngüyle düşmanla boğaz boğaza geldiklerini, denize döktüklerini onları anlatıyordu.
Tamam işte onları soruyorum. Peki
18 yaşında zaten Harbe giderken bu gönüllü gitti.
askere gitti. 18 yaşında.
18 yaşında gönüllü gitti asker.
Tamam, 18 yaşında gittiyse şimdi doğum tarihi oradan çıkar onun hangi harbe gitti.
İşte İstiklal Harbi'ne gitti. Madalyası da oradanıdı.
Tamam, İstiklal Madalyası var.
Vardı, Alıyordu.
Maaş alıyordu. Tamam. Peki madalya kimde?
Şimdi Dedem öldükten sonra madalyası babamdaydı.
Peki madalyanın yanında bir kağıt verdi. Böyle bir kağıt.
Berat.
Berat. O nerede?
O kayboldu.
Kayıp. Tamam.
Madalya bizim eve hırsız girdiydi o zaman.
Tamam, önemli değil. Yani bu kağıt olsaydı madalyayı tekrar o kağıttaki numarayla alırdınız.
Hırsız girdi. İşte. Yok, babam saklayamadı.
Ama yine de alırsınız. Yani kimliği müracaat edip yine de alırsınız.
İşte madalyayı çaldılar.
Peki, Tamam.
Evden çaldılar yani.
Savaştan döndü, köye geldi.
Köye geldi.
Ne iş yaptı?
Gene işçilik yaptı köyde.
Çiftçi.
Sepet yapardı, sepet yapardı. Hızar biçmeye giderdi işte, ağaç biçmeye, motor.
Ha, marangoz işçiliği falan yaptı. Peki ölümü nasıl oldu?
Hızar tahta geçerdi.
Hastalık mı, normal mi?
Şeker hastasıydı.
Şeker hastasından vefat etti.
Şeker hastasıydı.
Peki bu Fehmi Yılmaz'la ilgili başka anlatabileceğim bir şey var mı? Genel olarak.
Dedem rahmetli hacca gitmişti.
Şeyden sonra, savaştan sonra.
Tabii. Hacca gitti geldi. Çok iyi bir insandı. Dedem merhametliydi. Çok merhametliydi. Çocuklarına çok düşkündü. Çocuklarına çok düşkündü. Komşularını çok severdi. Hele onun çok samimi olduğu bir arkadaşı vardı, Ahmet Çavuş. Burmoğlu Ahmet Çavuş. Her cuma günü ondan çarşıya giderdi. Vakfıkebir'e inerdi her cuma günü. Yani diyebilirim ki gününün belirli bir bölümü ondan geçerdi. Ondan çok samimiydi. En samimi arkadaşı oydu.
Dostu oydu yani.
Dostu oydu Ahmet Çavuş.
Allah rahmet eylesin.
Mekanı cennet olsun tüm geçmişlerimizin.
Var mı? Var mı başka? Kapatıyorum.
Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim size efendim.